Hoş geldiniz. Nazan hoş geldin. Halime hoş geldin. Aleyna hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ablam nasıl mısın? Hastaneye gittim. Yok gitmedim canım. Evdeydim bugün. Hep evdeydim. Dinlendim. Biraz daha iyiyim. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Görüşmeyeli dünden bugüne. Nazan nasılsın? İyi misin? Hadi tatil bitiyor. Nazan kavuşacağım. Pazartesi mi kavuşacaksın? Kasvetli misin? <laughs> Niçin? Sen de mi? Bugün hava da bir tuhaf. İçimiz kasvetli oldu.